Ve önümüzdeki sürece dair görüşlerimizi Trabzon'umuzun milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanımız ile birlikte sizlerle paylaşacağız. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi milletimizin iradesi her zaman sandıkta tecelli eder sözünden yola çıkarak dün gerçekleştirmiş olduğumuz 31 Mart mahalli idareler seçimleri demokrasimizin önemli bir dönüm noktası olmuştur ve aziz milletimizin iradesi sandıkta tecelli etmiştir. Her zaman olduğu gibi aziz vatanımızda yine bu seçimin galibi demokrasimiz ve milli irademiz olmuştur. Ak davamıza gönül vermiş ve Cumhur İttifakı'nın mührünü kendisine şiar edinmiş tüm gönüldaşlarımız ile seçimleri tamamlamış ve önümüzde bulunan 4,5 yıllık hizmet sürecine başlamış bulunmaktayız. Trabzon'umuzda kapı kapı dolaşarak gece gündüz demeden hemşerilerimiz ile hasbihal etme yolunda mücadele veren tüm teşkilat mensuplarımıza ve tüm adaylarımızı canı gönülden tebrik ediyoruz. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a biz Trabzon olarak bir söz verdik ve Trabzon'umuzu Cumhur İttifakı olarak Türkiye'de AK Partili büyük şehirler arasında birinci yapacağımızı söyledik. Elhamdülillah sözümüzü tuttuk ve şimdi de Trabzonlu hemşerilerimize verdiğimiz sözleri tutmanın vaktidir. Henüz resmiyet kazanmamış verilere göre toplamda Cumhur İttifakı olarak 13 ilçemiz ve büyükşehir olmak üzere Trabzon'umuz bizlere teveccühünü göstermiştir. Yine resmi olmayan verilere göre Trabzon'umuzdan Büyükşehir Belediye adayımız ile birlikte 234 bin hemşerimiz bizlerin destekçisi olmuştur. Geri kalan diğer ilçelerimizi ak belediyecilik anlayışıyla taçlandıramamış olmanın hüznünü yaşarken önümüzde bulunan süreçte eser ve hizmet siyasetini tüm şehirlerimize yeniden, tüm hemşerilerimize yeniden göstermek ve gönülleri yeniden fethetmek için var gücümüzle çalışacağız. Trabzon'umuzda olduğu gibi Türkiye genelinde de Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi ile hep bir ve beraber hareket ettik. Türkiye yolunda biz çıkar değil kader ortağı olduk. Yine bu seçimde de milletimiz Cumhur İttifakı olarak kesin olmayan sonuçlara göre 32 il ve 478 ilçe belediyesinde ak belediyecilik anlayışını kabul etmiştir.
Cumhur İttifakı olarak üzerimize düşeni yapmanın ve vatandaşlarımızın bir ve beraberliğimize verdiği desteğin mutluluğunu yaşamaktayız. Değerli hemşerilerimizin adaylarımıza desteklerini vererek AK Belediyecilik anlayışı hizmetini sunmamızı ve Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bizlere gösterdiği hedef olan yeni Türkiye yüzyılı şehirlerini inşa etmemize imkan vermiştir. Son 2 aylık süreçte tüm Trabzon'u ve tüm hemşerilerimizi ziyaret ederek sizlerle bir araya geldik. Neticede bizlere layık gördüğünüz görevleri sandıklar aracılığıyla teslim ettiniz ve bizler de önümüzdeki bu süreçte AK Parti olarak tüm belediye başkanlarımız ile bu görevi Trabzon'umuza yakışır bir şekilde yerine getirmek için yılmadan mücadelemizi devam edecek, eksiklerimizi tamamlayacağız. Partimizin organlarında bu seçimin neticelerini açık yüreklilikle değerlendirecek ve öz eleştirimizi yapacağız. Her zaman olduğu gibi demokrasinin ve milletin yanında yer alarak milletimizin iradesinin üzerinde güç tanımıyoruz. Trabzonlu hemşerilerimin kararına saygı duyacak ve Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın da belirttiği gibi milletimizin sandıkta verdiği mesajları en isabetli şekilde akıl ve vicdan terazisinde tartarak gerekli adımları atacağız. Trabzon'umuzun önünde değerli bir süreç var ve bu süreci Trabzon'un ve Trabzonluların menfaatine kullanmak için çaba göstereceğiz. Hemşerilerimizin kadim şehrimizde bizlere vermiş olduğu 13 ilçemizde yönetim imkanlarını şehrimize hizmet için kullanacak ve ilçelerimizi Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın destekleriyle kalkındıracağız. Trabzon'un farklı tasarruflarında yeniden güven inşa ederek gönülleri daha güçlü bir şekilde fethetmenin yollarını arayacağız. Sonuç olarak Trabzon'da hemşerilerimizin iradesine hürmet etmek ve şehirlerimizi daha ileriye taşımak adına gereken adımları atmaya devam edeceğiz. Siz değerli basın mensuplarımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Değerli basın mensuplarımız, tabii resmi olmayan sonuçlar açıklandı. Önümüzdeki süreçte resmi sonuçlar ve henüz itiraz edilen sandıklar var. Onlarla birlikte de daha ayrıntılı bir değerlendirme yapmak üzere basın toplantımız, tabii sizlerin de soruları varsa alalım ama birkaç soru alalım. Ondan sonra da Ahmet Bey'i de Ahmet Bey'i unuttum. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Basınımızın çok kıymetli temsilcileri, bugün il teşkilatımızda Sayın Bakanımızla, Sayın Milletvekillerimizle, Sayın İl Başkanımız ve kıymetli yöneticilerimizle birlikte sizlerin huzurlarınızdayız. Öncelikle demokratik sistemin en önemli unsurlarından bir tanesi olan serbest seçimlerin yapılması ilkesi, dün ülkemiz genelinde halkımızın iradesinin sandığa yansımasıyla birlikte bir kez daha başarıyla sonuçlanmıştır. Ben öncelikle siyasi görüşü ne olursa olsun, dün yerel yöneticilerini seçmek adına hem belediye başkanlarını, hem büyükşehir belediye başkanlarını, hem meclis üyelerini hem de muhtarlarını seçmek adına iradesini kullanan bütün halkımız, vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Demokrasi zaten böyle bir şey. Tabii şehrimizde de ülkemizde olduğu gibi bir iki küçük müessif olay dışında şehrimizde de demokrasimiz bu seçimle birlikte bir kez daha kendisini göstermiştir. O nedenle yarışan adaylar başta olmak üzere bütün adaylar, bütün siyasi partiler bu huzur ve sükunet ortamında demokrasinin tecellisine katkı sağlayan herkese teşekkürlerimizi ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, önemli bir propaganda süreci yaşadık. Sayın Bakanımızla, il başkanımız, milletvekillerimiz, bütün teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Cumhur İttifakımız hep beraber yeni döneme ilişkin şehrimize hem büyükşehir hem ilçe belediyeleri nazarında halkımıza yapmak istediğimiz hizmetleri anlatmaya gayret ettik. Güzel bir propaganda dönemi oldu. Bu manada da emek veren bütün teşkilatımıza sözlerimin başında şükranlarımı sunuyorum. Bir gayret ortaya koyduk. Bir iddia ortaya koyduk. Bu iddiamızı halkımızla paylaştık. Ve çok şükür ki iddiamız propagandanın başlangıcında Cumhurbaşkanımıza da verdiğimiz sözle birlikte dün itibariyle vücut bulmuştur. Ve Trabzonluların, kıymetli hemşehrilerimizin yarıdan fazlası Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bizi layık görmüştür. Bundan dolayı bu şehrin evladı olarak, bu şehirde yöneticilik yapan birisi olarak mutluyum. Ama bu liyakatın, bu desteğin, bu tercihin aynı zamanda yeni döneme dair olarak da bana, şahsıma büyük bir sorumluluk yüklediğinin de farkındayım. İnşallah şimdi biraz önce kıymetli il başkanım da söyledi.
Bu dönem zarfında halkımızın demokrasinin gereği olarak halkın iradesi başımız gözümüz üstünedir. Halkımızın iradesi sorgulanamaz. En saygıdeğer irade halkın dün sandığa yansıttığı iradedir. Kesinlikle sorgulanamaz. Ancak bu iradenin bazı ilçelerimizde veya partimizde bazı teşkilatlarımızda, bazı ilçelerde, meclis üyeliklerinde veya ilçe belediye başkanlıklarında lehimize tezahür etmemesi konusunu da siyasetin gereği olarak, siyasi parti anlayışının gereği olarak da hepimiz el ele verip inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz. Çünkü yeni döneme ait adımlarımızı da bu iradeyi değerlendirerek atmak durumundayız. Ancak bu ayrı bir değerlendirme konusu ve partimizin konusu olmakla birlikte biz Allah nasip ederse mazbatamızı aldıktan sonra yeni döneme dair Trabzonlulara, hemşehrilerimize bu dönemde açıkladığımız projeleri hayata geçirmek için gece gündüz demeden çalışacağım. Allah nasip ederse bu gayretin içerisinde olacağım. Çünkü bu iradenin bana büyük bir gurur verdiği kadar, tabii ki mutluluk verdiği kadar büyük de bir sorumluluk yüklediğinin farkında ve bilincindeyim. İnşallah yeni dönem Trabzon'umuz bir level daha atlayacak. Söz verdiğimiz projeleri de inşallah hayata geçirdiğimizde şehrimiz daha yaşanabilir bir şehir haline gelecek. Bunun amacı ve arzusu içerisindeyiz. Bu vesileyle tekrar seçimlerin hem ülkemize hem bütün şehirlerimize ve bütün siyasi partilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şehrimiz başta olmak üzere, şehrimizde seçilen değerli başkanlar başta olmak üzere bütün başkanlara, meclis üyelerine, muhtarlarımıza hayırlı olsun dileklerimi buradan ifade etmek istiyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu yoğun süreci de teşkilatımızla beraber geçirdik. Cumhur İttifakımızla beraber geçirdik. Arkadaşlarımız büyük bir gayret ortaya koydular. Bu gayretin sahipleri olan bütün teşkilatımıza tek tek emeklerini kutluyorum. Allah hepsinden razı olsun. Biz güçlü bir aileyiz. Sorumluluğumuzu bilen bir aileyiz. Güçlü bir lidere sahibiz. İnşallah yeni döneme dair de yeni bir vizyonla, yeni bir anlayışla bu hizmet ve eser siyaseti yolculuğunu devam ettireceğiz. Amacımız daha güçlü şehirlerle daha güçlü bir Türkiye'ye erişmektir, ulaşmaktır. Bunun gayreti içerisindeyiz. Ve bu süreci aynı zamanda sizler de büyük bir titizlikle takip ettiniz. Haber peşinde koştunuz. Sizlere de teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Tekrar seçimler hem şehrimize hem ülkemize, bütün vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Bakanım.
Değerli kıymetli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 31 Mart yerel seçimlerinin ülkemize, milletimize, şehirlerimize hayırlar getirmesini diliyorum. Başta Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç olmak üzere bütün kazanan belediye başkanlarımızı kutluyorum. Trabzon'da %51,5 oy oranıyla açık ara AK Parti birinci olmuştur. En yakın rakibine de 23 puan üzerinde bir fark atmıştır. Tabii ki daha iyi sonuçlar da alınabilirdi ama yine Türkiye geneline baktığımızda Trabzon'da çok başarılı bir sonuç aldık. Burada emek veren teşkilat mensuplarımız, mahalle teşkilatlarımızdan, en alt kademedeki arkadaşımızdan, özellikle kadın kollarındaki kardeşlerimiz gece gündüz evlerini bile aksatarak çok büyük bir mesai harcadılar. Gençlik kolları ana kademe il başkanlığımızdaki hakikaten 24 saat teyakkuz halinde bu Ramazan günlerinde milletimize doğruları, gerçekleri ve Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonunu anlatmak üzere çok önemli işler yaptık. İnşallah bunlardan sonra daha da güzelini yapacağız. Yine milletvekillerimiz Yılmaz Büyükaydın ve İlmi Koç olmak üzere eski dönem milletvekillerimiz birlikte sahada cansiperhane bir mücadele verdik. Sonuçta ülkemizi, şehrimizi ve geleceğimizi, planlarımızı milletimize anlattık. İnşallah bundan sonra da tek hedefimiz Trabzon'un gelişmesi, büyümesi, bir cazibe merkezi olması, Trabzon'da yaşayanların mutlu, huzurlu olması için elimizden gelen ne varsa daha fazlasını yapmak için canla başla çalışacağız. İnşallah belediye başkanlarımız, teşkilatımız, il başkanlığımız, milletvekillerimiz, bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir kadro olarak hem Trabzon'un hem gelişen büyüyen Trabzon'un Türkiye'ye vereceği katkılarla yine gündemimizi doldurmaya devam edeceğiz. Ben yine bütün bizleri destekleyen vatandaşlarımıza ve sandığa giden bütün vatandaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Dava arkadaşlarımın hepsine Allah razı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çok kıymetli basın mensupları, seçim süresince sizlerle beraber olduk. Günün her saatinde değişik yerlerde yollarımız kesişti, karşılaştık. Trabzon için gerçekten, gerçekten samimiyetle söylüyorum, çok güzel bir seçim kampanyası geçirdik. Ramazan'ın da denk gelmesiyle iftar sofralarından tutun teravihlere, teravihlerden işte gece sahurlara kadar. Ama sonuçta arzu ettiğimiz başarıyı büyükşehir bazında yakalamış olsak bile benim gönlüm biraz kırık kaldı açık konuşmak gerekirse. Tahmin etmediğim ilçeler bazında bazı sonuçlar Ama bu Trabzon halkının kararı. Biz ona saygı duyuyoruz, saygı duymak da zorundayız. Şunu diyebilirim, bana göre bu işin öznesi, evvelsi günkü meydan konuşmasında da aynı şeyi söylemiştim. Teşkilatımızın her bir ferdi, bakanlarımızdan, il başkanımızdan, adaylarımızdan, vekillerimizden, kampanya süresince zerre misali hiçbir şeyi ihmal etmedik. Tam kadro, full ekip sahadaydı. Daha iyi bir sonuç gerçekten bekliyordum. Çok daha iyi olabilir. Ama Ahmet Başkanımı tebrik ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza verilmiş sözü vardı. Trabzon'u Türkiye birincisi yapmak ve şu an itibariyle büyük şehirlerde 51.48'de değil mi rakamımıza teşekkür ediyorum. Trabzon Türkiye birincisi. Burada da bu halkımızın bize verdiği destek sayesinde oldu. Seçimlerin Trabzon'umuza, ilçelerimize, Türkiye'ye hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için de hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Her zaman biriz, beraberiz ve bu birliğimiz ve beraberliğimiz her zaman devam edecek. Sağ olun. Var olun.
Yılmaz Vekilim.
Yılmaz abi.
Çok kıymetli basın mensupları, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Tabii arkadaşlar ifade ettiği gibi Sayın İl Başkanımızın açıklamasından sonra ülkemizde önemli bir seçim arifesini geride bıraktık. Öncelikle ülkemize hayırlı olmasını diliyorum ben de. İlimizde de ciddi bir şekilde biraz önce ifade edildiği gibi Sayın Bakanlarımızla, il başkanımız, ilçe başkanlığımız, gençlik kolları, kadın kolları, mahalle başkanlığı ve adaylarımızla beraber birlikte güzel bir ekip halinde ciddi bir çalışma, bir kampanya süreci bitirdik. Tabii sonuç her zaman mutlaka bir neticeye varacaktı. Sonuçların öncelikle hayırlı olmasını diliyorum ben de. Teşkilatlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ciddi emekler ortaya koydular. Emeklerden dolayı da yapmış olduğumuz kampanya sonucunda malum büyükşehirde istediğimiz gibi istediğimiz şekilde iyi bir oranla halkımız bize teveccüh gösterdi. Halkımıza da teşekkür etmek lazım. Bu seçimler demokrasi ortamında yaşanan güzel bir neticeye vardı. Kazasız belasız şehrimizde de seçimleri sonuçlandırdık. Tabii her seçimden bir ders de almak lazım. Biz de mutlaka eksiklerimiz vardır. Bu eksiklerimizi de burada oturup kendi içimizde, parti içimizde gerekli şekilde değerlendireceğimiz mutlaka olacaktır. Çünkü olmalıdır da.
Ülke genelinde mutlaka seçimlerde kazandığımız iller, ilçeler oldu. Kaybettiğimiz ilçeler, iller olmuştur. Trabzon'umuzda da bu gerçekleşti. Ama buradan sonuçlara baktığımız zaman mutlaka dersler çıkararak yolumuza devam edeceğiz. Büyükşehir'de aldığımız oy oranından dolayı halkımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. İlçelerimizin bazılarında ufak kayıplar yaşadık ama bunlar mutlaka telafi edilecek kayıplardır.
13 değil mi?
Buradan da önemli adımlarla yolumuza devam edeceğiz.
10 artı 3. 10 şey Beşikdüzü'nü alamadık herhalde.
Seçimlerin ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Partimize de hayırlı olmasını diliyorum.
Beşikdüzü'nü alamadık. Onu 11.
Kazanan belediye başkanlarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Yok 2 şey. 11 artı 2. Ha, 11 artı 2.
Bundan sonraki süreçte şehrimize yapacağı önemli hizmetler olacaktır. Kampanya sürecinde açıkladığımız projeler vardı. Mutlaka bizler de hep birlikte bu projelerin yine takipçisi olacağız. Çünkü takdir halkımızındır, teveccüh onların gösterdiğidir. Biz sözümüzün arkasında olacağız. Çünkü bu şehir bizim. Ne gerekiyorsa, yapmamız gereken ne varsa sürekli biz de bunlarla destek olacağız ve şehrimize bunları kazandıracağız. Yapılacak projeler önemli çünkü şehrin geleceği içindir. Bu şekilde de mücadelemizi devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyur Erhan Bey.
Geçmiş olsun. Öncelikle yoğun bir <clears throat> süreç atlattık hep birlikte, hem basın emekçileri olarak hem siyasetçiler olarak. Nihayetinde kazandığınız belediyeler var, kaybettiğiniz belediyeler var ama tüm Türkiye'den biz sabah Ortahisar'ı nasıl kaybetti AK Parti sorusunu aldık. Yani yakın çevremiz, gazeteci arkadaş Kıbrıs'tan bile arayan oldu. Ya ne oldu Ortahisar'ı kaybetti? Ortahisar ne oldu da kaybetti? Yani bir neden analizi yaptınız mı? <clears throat> Ortahisar gibi güçlü olduğunuz, bu kadar hizmet yaptığınız, yani Türkiye genelindeki kayıplarla entegre bir oran mı? Onun için soruyorum. Çünkü %40'lık bir sandığa gitmeyen seçmen var Türkiye genelinde. Yani bir emekli şamarı diyen de var, bir artık ümidi kestik diyen de var. Siz bunun analizini nasıl yaptınız? İster Ahmet Başkanım, ister Sezgin, yani kim cevap vermek istiyorsa sonuçta soru ortaya yani.
Teşekkür ederim. Tabii halkımızın tercihi, öncelikle halkımızın iradesi. Ama şu anda henüz sonuçlandı seçimler. Bütün bu oy oranlarını, sandığa giden oy, seçime katılım oranları, farklı eğilimlere halkımızın tercihi, hepsinin böyle bir toplamda bir değerlendirme yapacağız. Biraz önce il başkanımız söyledi. Şu anda çok erken bunlar için değerlendirme yapacağız. Ondan sonra da halkımızla da sizinle de beraber paylaşacağız.
Başka sorusu olan?
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.